Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yani benle birlikte arka planımı tanıtacağım. Gördüğünüz gibi arka planım şöyle. Araba şu Star Wars'da ne Superman arkadaşlar. Burada birkaç tane bir şeyler yazdım işte. Arka planım böyle. Şurada benim okuldan bana hediye olan bir plaketim var. Halil Erdem adım. Halil diye yazıyor yani. Şurada kalemliğimiz. Şurada da bazı yani sürpriz yumurtalardan falan çıkan bir şeyler. Şunlar da ben yaptım. Şöyle Among Us karakteri. Bunun da videosunun gelmesini istiyorsanız like atın. Bunu koyalım. Neyse geç. Evet böyle. Bunlar da fingerboardlarımız. Fingerboardlar yani parmaklar. Bakın şöyle bir hareket yapayım. Bunu da göstereyim. Evet. Böyle işte. Bu videoya like atmayı unutmayın ve kağıtta yazanı yap serisinin bir tanesine başladık arkadaşlar. Onu da izlemeyi, like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Eğer iyi like gelirse o kağıtta yazanı yap serisinin ikincisini çekeceğim. O yüzden abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.